Merhaba arkadaşlar, videomun devamı şu anda kanalımda olacak. Bugünkü vitaminimiz yılbaşı çiçeklerimizin böyle yeni yeni yapraklar çıkarmasını sağlayıp sağlıklı bir şekilde büyümesi için özellikle yaz aylarında bu vitamine çok ihtiyacı var. Hemen bir litre suyun içerisine bir tatlı kaşığı e, evde herhangi bir pekmezden koyup iyice karıştırıp üç dört yemek kaşığı saksının toprağına dökünüz. Bu işlemi ayda bir kez yapınız. Çiçeğinizin ne kadar çok yeni dallar ve sağlıklı kökler çıkardığını sizler de göreceksiniz. Yaz aylarında bakımlarımızı ve vitaminlerimizi verelim ki kışında bizlere yılbaşı çiçeğimiz bol bol tomurcuk yapıp çiçek açsın. Yılbaşı çiçeği çok suyu sevmez. Haftada bir kere su veririz. Pencere kenarında ışık aldırınız. Evin içerisinde soğuk ve serin bir yerde dursun.